Zeynep. Düşündüğüm gibi. Neredeydin sen?
Nerede olabilirim gecenin bu saatinde? Babaanneme uğradım. Yoksa sen kaçtığımı mı düşündün?
Vallahi yapmadığın şey değil.
Yok, kaçmam merak etme. Ama telefonumu verirsen de memnun olurum.
Onu bir düşüneyim. Düşündüm. Vermiyorum.
Bakıyorum da çok eminsin kendinden. Ama biliyor musun? O telefonu bana kendi ellerinle vereceksin. Sürekli sen istediğinde oyun oynayacak değiliz. Bu sefer de ben istiyorum. Lades tutuşacağız. Ve bu sefer ben kaybetmeyeceğim. Sen de telefonumu bana derhal teslim edeceksin.
Zeynep. Senin şu aklından geçen her şeyi ben okuyorum biliyor musun? Boşuna heveslenme. Vaktini de boşuna harcama. Beni oyuna getiremezsin. Seninle ladese falan girmem ben.
Haklısın. Girmezsin tabii. İnsan kaybedeceğini bile bile niye oyuna girsin ki?
Hayır. Kaybedersen üzülürsün diye girmem. Ama sırf üzülme diye de yalandan kaybedemem. Huyum değil.
Laf cambazlığı yapıyorsun. Kaçak cevaplar veriyorsun.
Sen de kendine fazla güveniyorsun.
Güvenmesem dikilmem böyle karşına.
Yalnız bir dakika bir dakika. Hatırladım.
Neyi?
Sen bir oyunu kazanmak için her şeyi mübah diyen, varını yoğunu ortaya koyan, her şeyi yapan kişisin. Mangalada yaptığın hilebazlığı düşünüyorsan aklından bile geçirme, unut gitsin.
Hileyle değil hafızayla kazanılıyor bu oyun. Ve ben hafızama güveniyorum. Benim aklım senin gibi sürekli başka şeylerle meşgul değil. Bak görürsün. Bu telefonu senden almam öyle kolay olacak ki. Bir daha benimle oyun oynamaya cesaret edemeyeceksin. Bu sayede masumiyetimi de ispatlayacağım. Az kaldı.
Hadi o zaman davran.
Ladesin ladesi olsun mu?
Olsun.
Vermeyen davul olsun mu?
Olsun.
Gökteki ne?
Bulut.
O zaman sen de bunu unut.
Başladık.
Halil, giderken şunu da atar mısın?
Aklımda. Yalnız senden bir ricam var Zeynep. Benim zekama hakaret etmezsen çok sevinirim. Hepsi aklımda Zeynep. Sevgin de, o sevginin içinde gizlenen tüm o güzel şeyler de hepsi aklımda. Asla unutmam.
Aklında bize dair iyi bir şeyler kalmış olmalı Halil. Ben unuturum diye korkup yaşadığımız o güzel şeyleri bir an bile aklımdan çıkarmıyorum. Unutmak istemiyorum.
Ee, havlu nerede? Zeynep!
Efendim?
Bak sen. Bir de kapıda bekliyor.
Bir şey mi istedin?
Ha. Havlu yok burada. Nereye koydun?
Aa, şey ben değiştirecektim de o yüzden kaldırmışım. Yenisini koymayı da unutmuşum. Ama beklesen ben getireyim sana hemen.
Olur.
Al.
Aklımda.
Yok yani ben iyilik yapmak da yaramıyor sana.
Yastığım burada. Al.
Aklımda. Sağ ol. Aklımda. Yalnız Zeynep, unutturamazsın. Boşuna fırsat kollama.
Göreceğiz.
Görelim. Raporlar ulaştı elime. Gayet güzel hazırlanmış. Yalnız birkaç eksiği var. Ben size yapmanız gerekenleri mail olarak atarım. Siz de hafta içi uygun bir şekilde bana dönersiniz. Tamamdır. Ben sizin mailinizi alayım.
Bu sefer düştün tuzağıma Halil. Aklım başka yerde.
Bir saniyenizi alacağım. Kalem bakıyorum. Allah Allah. Kalem, bir kalem bakıyorum da biz.
Kalem mi arıyorsun? Var bende, al.
Aklımda. Sağ ol. Evet. Söyleyin maili. Aha.
Ne yapsam olmuyor. Fil hafızalı işte, ne olacak?
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Sakla sakla. Ben de adresi kazanınca kendi ellerine vereceksin telefonumu bana.
Bence sen de bir an önce uyu.
Niyeymiş o?
Çünkü telefonunu anca rüyanda görürsün. Rüyanda bol bol oynarsın. Hadi Allah rahatlık versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.